Mehtap, uzun süredir bu vanaların kapatılacağı konusunu konuşuyoruz. 1 Nisan'da Vladimir Putin Kremlin'den yapılan açıklamayla bunu zaten doğrudan dile getirmişti. Ne zaman olacağını bekliyordu Avrupa. Beklenen oldu diyebiliriz ve uzun süredir Avrupa Birliği gerek üyeler nezdinde gerekse komisyon olarak buna hazırlanıyordu zaten ve sonunda bu açıklama geldi. Polonya ve Bulgaristan'ın gazını bugün itibariyle kestiğini açıkladı Kremlin. Polonya ruble ile ödeme yapmayacağını bugün net olarak söyledi. Bulgaristan'ın durumu ise biraz daha karmaşık. Neredeyse %100'lük doğalgaz ihtiyacının neredeyse tümünü Rusya'dan karşılıyor. Dolayısıyla Azerbaycan üzerinden Azerbaycan gazının Yunanistan üzerinden Bulgaristan'a iletilmesi projesi gündemde. Ayrıca sıvılaştırılmış gaz alımını limanlara gelecek olan Yunanistan ve Bulgaristan limanlarına gelecek sıvılaştırılmış gazlarla bu açığı kapatmayı planlıyor iki ülke. İlk etapta ancak Avrupa Birliği zaten bu işe hazırlanmıştı ve uzun süredir stok alımları yapmaya başlamıştı. Katar'dan, Amerika'dan sıvılaştırılmış gaz anlaşması imzalandı biliyorsunuz yıl sonuna kadar. 15 yıllık bir anlaşma imzalandı. Katar'ın yanı sıra Norveç'ten vesaire Azerbaycan'da alternatif gaz alımlarına gidecek Avrupa Birliği. Peki neden bu kadar hazırlıklı olmalarına rağmen zor durumdalar? Almanya başta olmak üzere pek çok ülkede ekonomik resesyon bekleniyor. Daha iki ülkeye gaz vanalarının kapatılması 2 gün içerisinde %17, %20 civarında gaz fiyatlarının artmasına yol açtı. Bu da bütün endüstri fiyatlarına yansıyacak. Dolayısıyla bu da ülke ekonomilerinde çok ciddi etkiler yaratacak. Bu iki ülkede NATO üyesi ve NATO üyesi olmanın yanı sıra en önde Ukrayna Savaşı'nda en önde Bulgaristan üs açarak ve Doğu kanadında silahları kendi ülkesine yerleştirilmesine izin vererek NATO'nun, Polonya'yı da biliyorsunuz başından beri bu konuda en önde giden ülke Avrupa Birliği içerisinde ve Polonya buna hazır olduğunu bugün açıkladı. Enerji Bakanı bugün hazır olduğunu açıkladı. Biz önümüzdeki kışa kadar stoklarımızı hazırladık. Bir sorunumuz yok. İstediği şantajı yapabilir Rusya. Biz bu şantajlara boyun eğmeyeceğiz. Ruble ödemeyeceğiz dedi. Avrupa Birliği dönem Başkanı Fransa'nın Enerji Bakanı Barbara Pompili pazartesi günü Enerji Bakanlarını acil toplantıya çağırdıklarını açıkladı ve bu konudaki ortak çalışmaları birlikte görecekler sonuçta. Ancak ruble ödemeleri özel şirketler aracılığıyla yapılıyor biliyorsunuz. Gazprom Bank SWIFT uygulamasından ayrı tutulmuştu ve ona yakın enerji şirketi bu Fransız Engie firmasının olduğu, Alman Uniper firmasının olduğu pek çok özel firma, özel alım yapan Rusya'dan firma Ruble olarak euro ödeyip onu anında rubleye çeviren hesabı açtı. Bu sistemi kabul etti. Almanya'da bunu kabul etmeye hazırlanıyor diye kulislerde söylentiler var. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde eğer başka vanalarda kapatılırsa, başka ülkelerde buna dahil edilirse Avrupa ne kadar direnebilir? Ancak yaz ayları da geliyor, böyle bir şans da var. Yalnızca endüstride yaşanan bir takım şoklara belki önlemler alınarak bu yaz geçirilebilir. Fakat önümüzdeki sonbahar çok zorlu bir dönem bekliyor tüm Avrupa'yı diyebiliriz.